Sevgili öğrenciler, kısa bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine video konu anlatımı ve soru çözümleri ile devam ediyoruz. Salihli Fen Bilimleri Okulları Tarih Zümresi olarak dersimize başlıyoruz. Arkadaşlar, bu haftaki konumuz Fatih Sultan Mehmet dönemi askeri ve siyasi gelişmeleri olacak. Arkadaşlar, bir önceki dersimizde yine Fatih döneminde meydana gelen bir gelişme olan İstanbul'un fethini işlemiştik. Bu dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu dönemdeki diğer fetihlere baktığımızda arkadaşlar üç grup halinde gruplandırıldığını görüyoruz. Bunlar batıdaki fetihler, denizlerdeki fetihler ve e, Anadolu, doğudaki fetihler olarak üç gruba ayrılmıştır arkadaşlar. İlk olarak batıdaki fetihlere baktığımızda arkadaşlar e, Fatih'in belirli amaçları güttüğünü görmekteyiz. Bunlara değinecek olursak arkadaşlar, Avrupa'dan gelebilecek tepkileri önlemek, sınırları genişletmek, İslamiyet'i yaymak, Avrupa'daki Hristiyan birliğini bozmak, Balkan uluslarını yönetim altına almak ve doğudan gelen Türkmenlere yurtlar bulmak amacıyla arkadaşlar Batı'da e, fetihlere başlanılmıştır. Bu doğrultuda da ilk olarak Sırbistan üzerine sefer düzenlenmiştir arkadaşlar. Sırbistan Fatih döneminde Osmanlı aleyhine diğer Balkan ulusları ile ittifaklar yapmaya başlamış. Bunun üzerine de Fatih bölgeye sefer düzenleyerek Sırbistan'ı Osmanlı topraklarına katmıştır arkadaşlar. Fakat e, Sırbistan'da e, Belgrad alınamamış arkadaşlar. Belgrad hariç tüm Sırbistan fethedilmiştir. Belgrad Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı topraklarına katılacaktır. İkinci olarak arkadaşlar Mora'nın fethini görmekteyiz. Bizans İmparatorunun kardeşi tarafından idare edilen Mora arkadaşlar Akdeniz'de önemli bir stratejik noktaydı. Yine Mora'da Avrupalı devletlerle işbirliği içerisine girmiş. Bu da e, Fatih'in bölgeye sefer düzenlenmesi, düzenlemesine neden olmuş ve Mora Osmanlı topraklarına katılmıştır. Arkadaşlar Eflak'ın fethine geldiğimizde Eflak Yıldırım Beyazıt döneminde Osmanlı topraklarına dahil olmuştur. Arkadaşlar Eflak yöneticisi, yöneticilerine bu dönemde Voyvoda isimli Voyvoda ismi veriliyor.
Ve e, yöneticisi bulunan Vlad Tepeş, yani diğer adıyla Kazıklı Voyvoda e, Macar kralı ile ittifak yaparak Osmanlı'nın Bulgar topraklarına girmişler ve bölgede büyük bir katliam yapmışlardır. Bu katliamlardan dolayı e, Vlad Tepeş'e Drakula lakabı da verilmiştir. Arkadaşlar, Fatih'in bölgeye gönderdiği elçi de yine Eflak tarafından öldürülünce artık bölgeye sefer düzenlemek kaçınılmaz olmuş ve Eflak e, sefer sonucunda Osmanlı'ya bağlı bir eyalet haline gel, e, getirilmiştir. Arkadaşlar, batıda yapılan fetihlere devam ettiğimizde Bosna ve Hersek'in fethini görüyoruz. Arkadaşlar, bin dört yüz altmış üç yılından itibaren Osmanlı Devleti'ne e, Avrupalı devletlerle ittifaklar kurup o, e, tüm Haçlı seferlerine katılan Bosna e, Osmanlı Devleti'ne e, olumsuz sonuçlar doğurmuştur. Bunun e, bu yüzden bölgeye yine seferler düzenlenerek Bosna Osmanlı topraklarına katılmıştır. Bosna'nın alınması arkadaşlar Avrupa'ya açılımı kolaylaştırmış ve Venedik kuzeyden de baskı altına alınmıştır. Ee, sonucu da budur arkadaşlar. Bosna'nın alınmasıyla birlikte Hersek de e, Osmanlı Devleti'ne bağlı bir eyalet haline getirilmiştir. Arkadaşlar, sırada Boğdan'ın seferi var. Boğdan'a baktığımızda arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne daha önceden bağlı olan bir eyalettir. Yani Fatih'ten önce Osmanlı Devleti'ne bağlanmıştır. Fakat bu döneme gelindiğinde yine Osmanlı'ya vergi vermekte sıkıntılar çıkarmaya başlamış ve Fatih'in de bölgeye sefer düzenlemesiyle Boğdan Osmanlı topraklarına katılmıştır arkadaşlar. Arnavutluğun fethine geldiğimizde ise arkadaşlar İkinci Murat döneminde alınmış bu topraklar. Ee, Osmanlı sarayında yetişmiş olan İskender Bey'in bölgeye gidip bir isyan çıkarması sonucunda isyanı bastırmak isteyen Fatih sefer düzenlemiş arkadaşlar. Sefer sonucunda da Arnavutluk toprakları Osmanlı'ya bağlı bir eyalet haline getirilmiştir. Arkadaşlar, batıdaki fetihlerimiz bunlardı. Devam ediyorum. E, denizlerdeki fetihlere geçelim. İlk olarak karşımıza Ege adalarının fethi çıkacak arkadaşlar. Ee, Cenevizlilerden bu dönemde İmroz, Taşoz, Bozcaada, Gökçeada, Semadirek ve Limni adaları, Venediklilerden ise arkadaşlar Eğriboz ve Midilli bu dönemde alınmıştır.
Devam ettiğimizde arkadaşlar bu dönemde Osmanlı ile Venedik arasında meydana gelen bir savaş görüyoruz arkadaşlar. Savaşın nedenine baktığımızda Osmanlı Devleti'nin İstanbul'u, Karadeniz ve Ege'deki ticaret akışını sağlayan e, stratejik yerleri ele geçirmesi Venedik'i rahatsız etmiştir. Bu durum Venedik ile Osmanlı arasında on altı yıl süren savaşların yaşanmasına neden olmuştur arkadaşlar. Savaş sonucunda Osmanlı Venedik'in elinden önemli adalarını alması üzerine arkadaşlar Venedik savaşta daha fazla dayanamayıp Osmanlı'dan barış teklifinde Osmanlı'ya barış teklifinde bulunmuş ve her iki devlet arasında bir barış anlaşması imzalanmıştır. Bunun üzerine de Venedik anlaşma gereğince Osmanlı'ya savaş tazminatı ödemeyi kabul etmiştir. Bunun yanında arkadaşlar İstanbul'da Venedik balyoz elçilik bulundurma hakkı elde etmiştir. Aynı zamanda Osmanlı sınırlarında Venedikli tüccarlara ticaret yapma hakkı tanınmıştır. Arkadaşlar Osmanlı Devleti Venedik'e tanıdığı bu ayrıcalıklarla ticaret hayatını canlandırmak istemiş. Venedik ile olan da e, bu kötü ilişkiyi e, düzeltmek istemiştir arkadaşlar, iyileştirmek istemiştir. Venedik'e tanınan arkadaşlar e, ayrıcalık Osmanlı Devleti'nin yabancı bir devlete tanımış olduğu ilk imtiyazlardır. Lütfen buraya dikkat edelim. İleride Kanuni döneminde Fransa'ya kapitülasyonlar tanınacak. Bu kapitülasyonların ilk adımını arkadaşlar burası oluşturuyor. Lütfen buraya dikkat edelim. Arkadaşlar yine denizlerdeki fetihlere devam ettiğimizde özellikle Karadeniz ticaretine egemen olmak ve Karadeniz'de söz sahibi olmak için Kırım'a sefer düzenleniyor arkadaşlar bu dönemde. Buraya baktığımızda Kırım, İpek yolundan gelen malların batıya pazarlanması için önemli bir çıkış kapısıydı. Arkadaşlar e, Kefe, Menkup ve Azak gibi liman şehirlerindeki ticaret Cenevizlilerin kontrolü altındaydı. Kırım Hanı Hacı Giray'ın yardım talebi üzerine bölgeye sefer düzenlenmiş. Cenevizlilerin Kırım'a ve e, Osmanlı'ya vergi vermeleri sağlanmıştı. Ancak daha sonra Kırım Hanı'nın Osmanlı aleyhine bazı davranışlar içerisine girmesi de e, girmesi üzerine de e, Fatih Sultan Mehmet bölgeye Gedik Ahmet Paşa komutasında bir sefer düzenlemiş ve Kırım'ı Osmanlı topraklarına bağlamıştır arkadaşlar. Buraya baktığımızda Kırım'ın alınmasının e, sonuçları Osmanlı için oldukça önemli arkadaşlar. E, ilk kez Karadeniz Türk Gölü haline getiril-, getirilmiş. İpek yolunda Osmanlı hakimiyet dönemi başlamıştır arkadaşlar. Yine Doğu Avrupa'ya, Lehistan'a yapılacak olan seferlerde de Osmanlı bir üs elde etmiştir diyoruz arkadaşlar. Kırım, Karadeniz ticaretinde önemli bir noktadır arkadaşlar. İpek yolu ticareti üzerinde önemli bir noktadır. Buranın alınması da yine çeşitli sorularda karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Lütfen önemini unutmayalım. Arkadaşlar Otranto İtalya seferi var. Buraya baktığımızda da İtalya'da bu dönemde Napoli Krallığı bulunmakta arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet Gedik Ahmet Paşa'yı Akdeniz'deki fetihlerde görevlendirmiş. Napoli Krallığı'ndan da Zenta, Kefalonya, Ayamavra gibi önemli adaları almıştır arkadaşlar. Otranto şehri bu dönemde ele geçirilse de Fatih Sultan Mehmet'in ölmesi üzerine sefer yarıda bırakılmış. Arkadaşlar başarılı bir sefer olmamıştır maalesef. Otranto seferinin önemine geldiğimizde de Roma'nın ve Vatikan'ın fethine yönelik bir adımdı arkadaşlar burası. Böylelikle tek tanrılı dinlerin tamamının Osmanlı hakimiyetine girmesi amaçlanmıştı arkadaşlar. Fakat e, Fatih'in ölmesi üzerine sefer yarıda kalmış ve başarısız olmuştur diyoruz. Arkadaşlar denizlerdeki fetihlere Yunan adalarının alınmasıyla devam ediyoruz. Biraz önce de bahsettik. Napoli Krallığı'ndan işte Zenta'nın, Kefalonya'nın, Ayamavra gibi adaların alınması da Yunan adalarının alınması konu olarak geliyor arkadaşlar. Devam ettiğimizde arkadaşlar doğudaki fetihlere, diğer adıyla Anadolu'daki fetihlere devam edelim arkadaşlar. Amasra'nın fethi Anadolu üzerinde yapılan olan e, fetihlerden birincisidir arkadaşlar. Amasra bu dönemde e, Cenevizlilerden alınmış arkadaşlar ve e, Karadeniz ticaret akışında önemli bir nokta ele geçirilmiş olmuştur. E, Sinop'un alınması var arkadaşlar. Kendi iç çekişmeleriyle dağılan Candaroğulları'nın bir kolu Osmanlı'ya tabi olurken diğeri ise Sinop'ta İsfendiyaroğulları'nı kurmuştur arkadaşlar. Sinop'un alınmasıyla hem Candaroğulları varlığına hem de İsfendiyaroğulları beyliğine son verilmiş ve yine Karadeniz'de hakimiyet alanını güçlendirmiştir Osmanlı arkadaşlar. Devam ettiğimizde Trabzon'un fethi var arkadaşlar. Trabzon'un alınması var. Ee, buraya baktığımızda da Bizans ile kan, kan bağı olan e, Trabzon Rum İmparatorluğu Osmanlı Devleti'ne vergi ödememiş. Akkoyunlular ile Osmanlı'ya karşı işbirliği yapmıştır arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet de Trabzon'a yaptığı bir fetihle Trabzon Rum İmparatorluğu'na son vermiş. Böylece yine Karadeniz'deki gücünü arkadaşlar pekiştirmiştir diyebiliriz. Devam ettiğimizde arkadaşlar Karamanoğulları Beyliği'ne son verilmesi var. Arkadaşlar burası da yine önemlidir. Çünkü Karamanoğulları Beyliği kendisini Türkiye Selçuklu Türkiye Selçuklularının mirasçısı olarak görmüş ve Osmanlı Devleti'ni de en çok uğraştıran beylik olmuştur. Karamanoğulları tahtına Memlük ve Akkoyunlu desteğiyle çıkan Pir Ahmet bazı yerleri Osmanlı'dan geriye almış, Venediklilerle işbirliği yapmış. Osmanlı Devleti bu ilişkiler üzerine, pardon bu gelişmeler üzerine Karamanoğulları ile yaptığı savaşta arkadaşlar Karamanoğlu'ndan Konya ve Karaman'ı almıştır arkadaşlar. Yine Karamanoğulları yaptığımız bu mücadeleler ileride Osmanlı Devleti'ni Akkoyunlu ve Memlüklerle de karşı karşıya getirecek olan gelişmelerdir arkadaşlar. Bu dönemde Akkoyunlularla da e, ilişkiler var arkadaşlar. E, hatta Akkoyunlu Devleti ile bu dönemde Otlukbeli Savaşı yapılmış. Buraya değindiğimizde arkadaşlar savaşın genel sebeplerine baktığımızda Akkoyunluların e, Uzun Hasan döneminde Osmanlı aleyhine faaliyetlerde bulunduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Ee, Osmanlı şehzadelerini ayaklandırmadan Avrupalı devletlerle Osmanlı'ya karşı ittifaklar kurmaya kadar Osmanlı'ya karşı bu dönemde e, faaliyetlerde bulunmuştur e, Akkoyunlu Devleti. Arkadaşlar <clears throat> e, her iki devlet e, Erzincan yakınlarında e, Otlukbeli beldesinde karşı karşıya gelmiş ve e, savaşı Osmanlı Devleti kazanmıştır arkadaşlar. Bunun sonucunda da e, Akkoyunlu Devleti yıkılma sürecine girmiş. Doğu Anadolu egemenliği Osmanlı altına girmiş ve arkadaşlar e, Anadolu Türk siyasi birliğinin sağlanması yolunda engel olarak görülen Akkoyunlu Devleti e, bölgede etkisini kaybetmesinden dolayı e, önemli bir adım atılmıştır diyebiliriz. Arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet dönemindeki fetihler bunlardı. Bir de bu dönemde meydana gelen diğer gelişmeler var. İsterseniz onlara bakalım. Arkadaşlar bu dönemde hem sınırların genişlemesi hem denizlerdeki fetihlerle Osmanlı ticaret gelirleriyle de birlikte önemli bir adım atmıştır arkadaşlar. Ekonomi de yükselmiştir. O yüzden ilk altın para Fatih döneminde bastırılmıştır arkadaşlar.
İstanbul Üniversitesi'nin merkezi olan, pardon temeli olan Sahn-ı Seman Medresesi bu dönemde açılmıştır arkadaşlar. İstanbul'un fethinden sonra merkez yani başkent İstanbul, İstanbul yapılmış ve orada ilk kez bir Topkapı Sarayı inşa edilmiştir arkadaşlar. Kanunnameyi Ali Osman bu dönemde hazırlanmış. Osmanlı'nın ilk kanunnamesidir arkadaşlar Kanunname-i Ali Osman ve Kanunname-i Ali Osman ile kardeş katli, sancak sistemi ve müsaadere sistemi yasallaştırılmıştır. Buna da dikkat edelim. Divan toplantılarının başkanlığı arkadaşlar Fatih döneminden itibaren sadrazamlara bırakılmıştır. Yine e, Enderun Mektebi arkadaşlar ikinci Murat döneminde açılmıştı. Enderun Mektebi Fatih döneminde geliştirilmiştir diyoruz. Bu dönemde Fatih arkadaşlar bilime, sanata, ilime önem vermiş bir padişah olarak İtalya'dan ressam Bellini'yi getirip kendi portresini de çizdirmiştir arkadaşlar. İlk kez bu dönemde müsaadere sistemi uygulanmış. Yine e, biraz önce bahsettik. E, Akkoyunlularla Otlukbeli Savaşı'ndan sonra e, Akkoyunlular'da bulunan Ali Kuşçu'yu Fatih Sultan Mehmet İstanbul'a çağırmış ve onun Osmanlı'ya e, yönelik e, gelişmelerde bulunmasına imkan sağlamıştır arkadaşlar. Bu da yine Fatih'in bilime verdiği önemi bize gösterir arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet dönemini bitirdik arkadaşlar. Ee, birkaç soruyla da e, dönemi pekiştirelim. E, Fatih Sultan Mehmet döneminde Candaroğulları'nın Samsun'un Candaroğulları'ndan Samsun'un alınması, Kırım'ın Osmanlı hakimiyetine girmesi, Akkoyunluların yenilgiye uğratılması faaliyetlerine dayanarak aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı savunulamaz demiş arkadaşlar. Baktığımızda e, A şıkkında Anadolu Türk Birliği'ni gerçekleştirme. Arkadaşlar var mıdır? Candaroğulları Beyliği'ne son verilmişse bu Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik bir gelişmedir deriz. Adana şıkkımız doğrudur. Arkadaşlar Bolu'ya baktığımızda İslamiyet'i yayma demiş arkadaşlar. Bakalım Candaroğulları Beyliği zaten Müslüman olan bir beylik. Kırım halkı arkadaşlar Müslüman olan bir beyliktir. Yine Akkoyunlu Devleti de zaten İslamiyet'i benimsemiş olan bir toplumdur. Arkadaşlar İslamiyet'i yayma, cihat çağrısı İslam toplumları içerisinde değil, üzerinde değil. E, tam tersi arkadaşlar e, Hristiyanlık ya da Yahudilik üzerinde yapılabilir. O yüzden doğru cevap Bolu olacak ama diğer şıklarımızı da açıklayalım. Karadeniz'e üstünlük sağlama. Evet arkadaşlar Kırım'ın alınması, Candaroğullarına, e, Candaroğullarından Samsun alınması da yine Karadeniz'de üstünlük sağlama amaçlı gelişmelerdir. Hakimiyet sahasını genişletme. Evet arkadaşlar sınırların genişlemesiyle hakimiyet alanımızda genişlemiştir bu dönemde. İpek yolunda denetim kurma arkadaşlar Kırım'ın Osmanlı'ya bağlanmasından sonra gerçekleşen bir gelişmedir. Yani doğru cevabımız Bolu'dur arkadaşlar. Diğer soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi Fatih dönemindeki gelişmelerden birisi değildir diye sormuş. Arkadaşlar şıklara baktığımızda Adana'da Fa-, e, Divan Başkanlığı Sadrazam'a verilmiştir. Evet arkadaşlar, Fatih'ten itibaren artık divan toplantılarına sadrazamlar başkanlık yapmaya başlamışlardır. Bolu'ya baktığımızda ilk kez altın para bastırılmıştır. Evet arkadaşlar, Bolu şıkkı da doğrudur. Neden? Çünkü bu e, Fatih döneminde ekonominin de iyileşmesiyle birlikte ilk kez altın para bastırılmıştır. Ceyhan Topkapı Sarayı inşa edilmiştir. Arkadaşlar İstanbul'un fethinden sonra e, artık e, merkez olarak İstanbul belirlendiği için burada da bir saray yapılması gündeme gelmiş ve Fatih Topkapı Sarayı'nı inşa ettirmiştir. Sahn-ı Seman Medresesi açıldı. Evet arkadaşlar, yine Fatih dönemindeki e, bir diğer gelişmedir. Günümüzde İstanbul Üniversitesi'nin de temeli olan medrese bu dönemde açılmıştır. Arkadaşlar Edirne şıkkına baktığımızda İran'la ilk resmi anlaşma imzalanmıştır demiş. Maalesef arkadaşlar bu dönemde Fatih döneminde İran'da bulunan Safavilerle herhangi bir ilişkimiz söz konusu değil. Ee, İran'la resmi anlaşmada gelecek dönemde e, gerileme döneminde imzalanıyor arkadaşlar. Sorularımıza devam edelim arkadaşlar. Bir diğer soruda e, Fatih döneminde İstanbul'un, Ege adalarının ve Kırım'ın Osmanlı topraklarına katılması aşağıdakilerden hangisinde e, verilen devletlerin ekonomik çıkarlarını zedelemiştir diye sormuş arkadaşlar. Bakalım özellikle Akdeniz ve Karadeniz'deki e, sömürgelerinden olan e, Venedik ve Cenevizliler arkadaşlar e, Osmanlı Devleti'nde özellikle İstanbul'un fethinden sonra olumsuz etkilenen iki devlet olacak. Çünkü e, denizlerdeki sömürgelerini ve önemli stratejik noktalarını bu iki devlet kaybetmiştir arkadaşlar. Diğer soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi Fatih devri olaylarından birisi değildir demiş. Arkadaşlar A şıkkı Kırım, Kırım'ın fethi, B'de Mora'nın fethi, C'de Amasra'nın fethi, D'de Zigetvar Kalesi'nin fethi, E'de de Otranto Kalesi'nin fethi bulunmakta arkadaşlar. Ee, doğru cevabı gördüğümüzde arkadaşlar, doğru cevaba baktığımızda Zigetvar Kalesi'nin fethi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Diğer gelişmeler Kırım, Mora, Otranto Fatih döneminde düzenlenen seferler sonucu alınan yerlerde arkadaşlar. Fakat Otranto seferinde Fatih ölmüş, Otranto alınamamıştı. Ona da dikkat edelim. Zigetvar Kalesi'nin fethi arkadaşlar Fatih döneminde meydana gelen bir gelişme olmayıp Kanuni dönemindeki bir gelişmedir arkadaşlar. Hatta Kanuni Sultan Süleyman Zigetvar seferi sırasında ölmüştür. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar yükselme döneminin ikinci padişahı olan Beyazıt'la devam ediyoruz. İkinci Beyazıt'la devam ediyoruz. Arkadaşlar ikinci Beyazıt Fatih Sultan Mehmet'in oğludur. Amasya'da Sancak Beyliği yapmıştır arkadaşlar. Bu dönemde de yine önemli gelişmeler yaşanmıştır. Osmanlı Devleti'nde tarih yazıcılığı bu dönemde başlamıştır. Özellikle arkadaşlar İdris-i Bitlisi'nin ilk sekiz hükümdarı, ilk sekiz padişahı e, konu aldığı Heşt Behişt adlı e, yazarını ikinci Beyazıt'a sunduğunu bu dönemde görmekteyiz arkadaşlar. <clears throat> Bu dönem e, yükselme dönemi içerisinde duraklama dönemi olarak da geçer arkadaşlar. Lütfen e, bu noktaya da dikkat çekelim. Çünkü e, Fatih Sultan Mehmet döneminin ardından bu dönem e, biraz daha yavaş e, ilerletilen bir dönem olmuştur. İlk olarak baktığımız arkadaşlar Cem Sultan olayını görmekteyiz. E, Cem Sultan olayına baktığımızda da arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet'in oğullarından ikinci Beyazıt Amasya'da, Cem Sultan ise Konya'da Sancak Beyliği yapmaktaydı. Fatih'in ölüm haberinden sonra İstanbul'a daha erken gelerek hükümdarlığını ilan eden ikinci Beyazıt saray halkının ve devşirmelerin desteğini almış. Türkmenlerin desteğini alan Cem Sultan da ikinci Beyazıt'ın hükümdarlığını tanımamıştır arkadaşlar. Ve Anadolu'nun ikiye bölünerek bir kısmının kendisine verilmesini istemiştir arkadaşlar. İkinci Beyazıt da Cem Sultan'ın bu talebini kabul etmeyince iki kardeş arasında yapılan savaşı ikinci Beyazıt kazanmıştır arkadaşlar. Cem Sultan da bu olaydan sonra kendi isteklerinden vazgeçmemiş. E, yenilginin ardından e, Memlükler, Rodos'ta bulunan Saint Germain şövalyelerinden, Papa'dan ve özellikle Fransa'dan arkadaşlar destek almıştır. Böylece Cem Sultan olayı Osmanlı Devleti içerisinde önceden bir iç sorun iken Cem Sultan'ın dış devletlerden yardım istemesi sonucunda bir Avrupa sorunu, uluslararası sorun haline gelmiştir diyoruz arkadaşlar. Bu dönemde E, Venediklilerle yapılan bir yine deniz savaşları var arkadaşlar. Bunlara değindiğimizde e, <clears throat> Fatih dönemindeki gibi büyük gelişmeler yok arkadaşlar bu dönemde. Biraz daha küçük bir gelişmedir ama yine Venedik'in elinde bulunan önemli e, yerleri almaya bu dönemde de devam edilmiştir. İnebahtı, Modon, Koron ve Namarin ve Navarin limanları bu dönemde alınmıştır. Yine e, Lehistan üzerine bu dönemde seferler düzenlenmiş ve Kili, Akkerman kaleleri alınarak e, Kırım'la e, kara bağlantısı da sağlanmıştır arkadaşlar. Bu dönemde e, İspanya'da Hristiyanların baskısı altında kalan Yahudi ve Müslümanlar Osmanlı topraklarına getirilmiş ve Osmanlı topraklarına yerleştirilmiştir arkadaşlar. Özellikle e, devam ettiğimizde ikinci Beyazıt döneminde Memlüklerle de ilişkilerin arkadaşlar bu dönemde kötüleştiğini görmekteyiz. E, bu süreçte e, nedenine baktığımızda e, Cem Sultan'ı Memlük Devleti destekle, desteklemiş arkadaşlar. Cem Sultan isyanında Memlükler Cem Sultan tarafını tutmuşlar ve ikinci Beyazıt'a düşmanca davranmışlar. Ve Hicaz su yolları meselesinde de yine Osmanlı'nın karşısında yer almışlar. Ve iki grup arasında, yani Memlüklerle Osmanlılar arasında bir savaş yapılmış. Maalesef savaştan herhangi bir sonuç alınamamıştır arkadaşlar. Yine bu döneme baktığımızda İran'da arkadaşlar e, Safevi Devleti bulunmaktaydı bu dönemde. E, Şah İsmail e, Şiiliği yayma amaçlı özellikle e, Doğu Anadolu bölgelerinde bir e, Şahkulu isyanı çıkarıyor. E, bu Şahkulu isyanında da yine Osmanlı Devleti olumsuz etkilenmiştir arkadaşlar. Safevilerle de ilişkiler bu şekildeydi. Arkadaşlar ikinci Beyazıt Şahkulu isyanını bastırmaya çalışmış ancak e, başarılı e, olamıyor arkadaşlar isyanı bastırmakta. Oğlu e, ikinci Selim arkadaşlar Yavuz Sultan Selim e, Yeniçeri'nin desteğini alarak e, Şahkulu isyanını bastırmış ve e, Yeniçerilerin desteğiyle Osmanlı e, tahtına oturmuştur arkadaşlar. Böylece ikinci Beyazıt dönemi de sona ermiştir. Devam edelim arkadaşlar. İkinci Beyazıt dönemiyle de ilgili sorularımız var. Onları çözelim. Yine bu dönemi de pekiştirmiş olalım. İkinci Beyazıt döneminin yükselme dönemi içerisinde duraklama olarak anılmasında durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir demiş. Arkadaşlar birinci e, öncülde Cem Sultan olayının yaşanması, ikinci öncülde eğitim çalışmalarına önem verilmesi, üçüncü öncülde de Avrupa devletlerinin Osmanlı aleyhine ittifaklar kuramaması demiş. Arkadaşlar İkinci ve üçüncü öncüldeki gelişmeler Osmanlı açısından olumlu gelişmelerdir. Ancak Cem Sultan olayı ikinci Beyazıt döneminde e, sınırların ilerlemesinden ve devlet içerisindeki e, tutumların e, olumsuz etkilenmesine neden olmuştur. O yüzden doğru cevabımız yalnız bir olacak arkadaşlar. Cem Sultan olayının yaşanması. Doğru cevap Adana'dır. Devam edelim arkadaşlar. İkinci soruya baktığımızda İran'da bulunan Safevi Devleti'nin Anadolu'yu ele geçirme amacıyla yaydığı Şii propagandasının bir sonucu olarak ikinci Beyazıt döneminde ortaya çıkan ayaklanma hangisidir demiş. Arkadaşlar A şıkkında Ahmet Paşa, B'de Şeyh Bedrettin, C'de Baba Zinnun, D'de Şahkulu ve Edirne şıkkında da Kalenderoğulları'nı görmekteyiz. Arkadaşlar Ahmet Paşa, Baba Zinnun ve Kalenderoğulları gelişmeleri Kanuni döneminde ortaya çıkan isyanlardır. Şeyh Bedrettin isyanı da daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Çelebi Mehmet arkadaşlar. Çelebi Mehmet döneminde meydana gelen bir gelişmeydi. O yüzden bu dört cevap olamaz ve Doğu Anadolu bölgesinde Şii propagandası yapma amaçlı Safevilerin çıkardığı isyanda arkadaşlar Şahkulu isyanıdır. Biraz önce de bahsetmiştik. O yüzden doğru cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. İkinci Beyazıt döneminde bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Sizler de evlerinizde çalışmalarınıza devam ediniz. İlerleyen günlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.